Malatya Kuyuönü'ndeki şehitlik. Zaten normalde de pek ziyaretçisi olmayan bir şehitlik burası. Çünkü Türkiye'nin her ilinden ana kuzusu var. Aileleri uzakta. Hele de şimdi virüs salgını döneminde mümkün değil. Bakımı yapılıyor. Kemal Özalper 1964'te Kıbrıs'ta şehit oluyor. Sanat okulunda öğretmenmiş o zaman. Yedek subayken Kıbrıs'ta şehit olunca kanal boyundaki sanat okuluna adı veriliyor. Kemal Özalper Endüstri Teknik Meslek Lisesi olarak. Bu yakınlarda ortaokula adı veriliyor. Sonra bir mahallede adı yaşatılıyor Kemal Özalper'in. Evet, ana kuzuları Türkiye'nin her yanından. Tel örgünün arka tarafı normal Kuyuönü mezarlığı. Allah rahmet eylesin.
Bakın burada da Ardahan ili Damal kazası yazıyor.
Kamera çekim yapıyor. Evet. Bak şey mi?
Şehitlik ziyareti.
Ziyaret. He.
Evet, bayram ziyareti.
Ben gazeteciler de gelin çekeyim dedim de yok.
Ha, ben de gazeteciyim.
Öyle mi?
Evet.
He. Şey mi? Şeye mi atacaksın Facebook'a?
Evet.
He. Temiz öyle değil mi?
Çok temiz, çok bakımlı.
Bak yıkadım buraları.
Her zaman için, her zaman için çok bakımlı.
He. He.
Ellerinize sağlık, sağ olun.
Sağ ol.
Siz bakımını yapıyorsunuz.
Biz yapıyoruz bakımını.
Evet, ellerinize sağlık.
He.
Şimdi Türkiye'nin her tarafından şehitlerimiz burada olduğu için.
Abla burası şey askeriye yani şoför alayında ölenlerin.
Evet, ama aileleri il dışında olduğu için pek ziyaretçileri yok.
Ya bunların ziyaretçisi yok. Bu da bunlar yani şey yani çatışmada şehit değil. Bir Kemal Özalper var orada.
Değil.
Çatışma.
Sadece Kıbrıs şehidimiz.
Ya Kıbrıs şehidimiz var.
Evet.
Bir de şu temsili var bir tane bak. Temsil şu. O Seçkin Koray. Şehit o. O yani başka öbürleri şeyde şoför alayında işte kazada ölen he.
Kazada ölenler, şehit olanlar.
He, esas şehitler aşağıda he. O yani şehitlik bu.
Evet. Asıl şehitlik şehir mezarlığında.
He, şehir mezarında he.
Evet.
İşte burada bir iki tane var işte başka yok yani.
Sadece çatışmada Kemal Özalper, bir de Koray Seçkin.
He. Çatışmalar. He. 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 Koray Sezgin de aşağıda da şey var onun esas şey mezarı. Bu temsili.
Bu temsili.
He, temsil.
Evet. Ama hepsi de vatan uğruna askerliğini yaparken, evet, görevde.
Tabii he. Görevde olmuşlar. Görev.
Evet. Ellerinize sağlık. Çok güzel bakmışsınız buraya.
Ha, sana Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Evet, hep üzerlerinde şoför alayı yazıyor. Bozüyük, Afyon Sultan Dağı memleketleri. Mezarlık bekçisi sigara içiyordu. Ben şimdi nefesim kesildi açık havada bile.
Malatya'daki Beyler Deresi'ndeki şoför okulu da kapatıldı zaten yeri. TOKİ'ye verilecek sanırım ora.